Merhabalar. Çok mükemmel bir deneyimin ortasındayım şu an. Şu anda çok mükemmel bir deneyimin ortasındayım. Bacımı ver artık. 2 saattir bak bekliyorum. Bacımı ver artık bana. Bacımı istiyorum. Bacımı, bacımı. Hadi bacım. Ya bacımı istiyorum. Bacımı. Başlarım senin neyine de şeyine de. Her şeyine başlarım yani şimdi. Bak döverim seni. Oyun döverim seni. Bana bacım lazım. Ben bacımı istiyorum. Geldi yine yol klasik müzik ya. İstemiyorum sizi ben ya. Hiçbirinizi istemiyorum. Ben bacımı istiyorum. Pislik. Pislik kırmızı. Pislik kırmızı kafalı. Pislik kırmızı. Pislik kırmızı vücutlu. Her yerin kırmızı senin zaten. Neyse. Ya bacımı istiyorum hadi. Hadi bacım ne olur. Bacımı ver bana. Bacımı, bacımı. Ya kız bir git. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Ya! Bak 2 saattir bacımı vermiyor bana. Ben bacımı istiyorum. Allah'ın belası. Pislik. Ya bu kim ya? Ben bacımı istiyorum ya. Küstüm. Küstüm bak vallahi burada duracağım. Hı, küstüm. Bacım, bacım, sen bana bacımı verene kadar ben bu oyuna çıkmayacağım. Ekran kaydı almayı da durdurmayacağım. <laughs> Küstüm ya. Aa, ne biçim oyunsun sen? 2 saattir senin oyununu oynuyorum. Bir bacımı vermedin bana. Bacımı istiyorum lan. Lan bacım. Bacımı ver bana. Bacımı. Bacımı istiyorum. Bacımı ne olur. Bacım. Bak. Hayatta kalanlardan 2 saattir hayatta kalanlardan biri oluyorum. Bak artık bacımı ver bana. Bacımı istiyorum. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Ya yeter. Yeter artık, bacımı istiyorum ya. Bu kim? Kim bu? Tanımıyorum ben bunu. Olur. Bana doğru geliyor. Bir şeye dönüşüyor ya bu. <laughs> Ya bacımı istiyorum. Bacım gelene kadar buradayım. Hı, size de ananı. Senin Allah belanı versin. Bip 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 seni. Allah belanı versin. Bip bip. Bacımı zaten bana vermiyorsun oyun. Bir de bip bipli bir şey çıkarttın başıma. Bip bip beni gebertecek şimdi bu bip bip. Bip bip seni döverim bip bip. <laughs> Bip bip. Ya bacımı istiyorum ya. Ama şurada görünüyor bacım ama niye? Gelmiyor. Bacımı istiyorum bana. Bacımı ver.
Kuru kafa bana bacımı ver. Bak vallahi gebertirim ben seni. Gerçi gebermiş bu kuru kafa gerçi. Ya yeter. Vallahi çıldıracağım şimdi bak. Sinir krizi. Sinir krizi geçirmemek için kendimi zor tutuyorum. Şu an bacımı istiyorum. Hadi bacımı istiyorum. Bacımı, bacımı. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Kankamı istiyorum. Kankamı istiyorum. Kankamı getir bana. Ya 2 saattir kankamı getir, kankamı getir, kankamı getir, bacımı getir, bacımı getir, bacımı getir diye diye yoruldum artık. Getir sen de 2 saattir. Aa. Anca bunun gibi pislikleri getiriyorsun bana. Bir kere de güzel, benim güzel bacımı, güzeller güzeli kankamı getirsen olmuyor. Hadi ne olur bak. Lütfen. Ne olur ya, lütfen ya. Ya yeter. Allah belası. Bir kere de bana kankamı getirsen ölüyorsun. Bu kim oğlum? Ben bunu tanımıyorum. Bu kapı kapandı ve açıldı. Buraya bir duvar örebilir miyiz acaba lütfen? Ya ben bacımı istiyorum ya. Kimseyi istemiyorum ben. Bunun gibi tipsizleri getirin anca bana. Aha bak şu yukarıdakinin aynısı zaten bu. Aha. Yukarıdakinin aha aynısı. Gösteremiyorum ama. Aha yukarıdakinin aynısı. Teşekkürler canım. Yukarı çıkar. Aha şu yukarıdakinin aynısı. Bu yani. Ya kafama ne yapıyorsun oğlum? Lan bana vuruyor manyak herif. Of hadi bacımı ver, bacımı istiyorum. Ya o ne be? Valak. Valak ne? Bacımı istiyorum ya. Bacımı. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Bu ne ya? Ha, kork benden pislik herif. Pislik herif kork benden. Gözlüklü. Yok korkmuyorum senden ya. Git bacımı istiyorum. Vallahi sinirimi bozdun. Sinirimi bozdunuz ha. Pis kalpliler sizi. Ben bacımı istiyorum ya. İstemiyorum hiçbirinizi ben sizin. Vallahi sinir oldum ha. Ya bacımı istiyorum.
Ya bacımı ver bana artık. Bacımı ne olur bacımı ver. Lütfen bacımı verir misiniz bana artık? Ya bu gerizekalı bile çıktı. Benim bacım çıkmadı ya. Ben bacımı istiyorum ya. Oyun dondu. Ben bacımı istiyorum ya. Valla ağlayacağım artık ha. Ya ne gülüyorsun pislik? Pislik herif benimle dalga geçiyor. Bacım. Ya imdat! Ya ben bacımı istiyorum. Ha, benim bacım burada görünmüyor. Niye yok ama? Ha, en üstte var. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama. En üstte. Ya niye çıkmıyor o zaman? Var ama yok. Yani var ama o ne demek lan? Var ama <laughs> yok işte. Var ama yok benim bacım. Bacım gelir misin artık lütfen? Ya seni istemiyorum. Bacımı istiyorum. Bacımı, bacımı. Ben bu oyundan çıkmayacağım. Bacım gelene kadar. Bip yapıyor bana ya. Bacım yok zaten. Bip bip yapma bana. Sinirimi bozma. Zaten bacım yok. Sinirlendim diye. Bacım yok diye. Bak. Ya aslında var ama yok. Yani öyle bir şey işte. O nasıl bir şey ben de bilmiyorum. Var ama yok benim bacım. Bu nasıl bir şey ya? Ya benim bacım var ama yok. Nasıl bir şey bu? Benim bacım hem var hem yok. <laughs> Ya bak ne olur 50.858 kere kazandım. Ne olur artık bacımı istiyorum bak. Yalvarıyorum sana oyun. Oyun. Oyun beni delirtme. Bacım istiyorum. Ya herkes çıktı bir tek bacım çıkmadı be. Pislik herifler sizi. Küstüm ben, gelmiyorum oyuna. Geberin, kudurun, pislikler, bana bacımı vermezseniz ben de sizin oyununuza girmem. Bacım gelene kadar. Bacım gelene kadar tek bir kılımı bile kıpırdatmayacağım valla. <laughs> Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Küstüm sana ben oyun. Sen benim bacımı bana vermeyeceksin değil mi? Hadi kim kim ne olur hadi. Hadi kim? Ya. Pislik herif ya.
Sünger bok bile çıktı. Süngerli bok. Ne gülüyorsun? Süngerli bok. Süngerli bok. Süngerli bok. <laughs> Bunun adı sünger bok değil. Bunun adı sünger bok. Evet bok. Evet bacımı bana vermeyince oyun bana bacımı vermeyince ben bok diyorum her şeye. O yüzden bana bacımı vereceksiniz. Tamam mı? Yoksa oyunun yapımcılarına da bok derim. Çünkü boksunuz. Dedim gerçi ama bir kez daha derim, üç kez derim. Yani iki kez daha derim, üç. Ya bacımı istiyorum bak. Vallahi kılımı bile kıpırdatmam ha. Bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Ya. Ya tanımadım, herkes çıktı. <laughs> Tanıdığım bir kişi bile çıkmadı. Bacımı istiyorum oğlum. Oğlum ben sana bacımı istiyorum demiyorum lan. Ne diyorum oğlum? Oğlum ben sana bacımı istiyorum diyorum. Anlamıyorum. Ya sen kimsin? Pislik herif. Hı, göstereyim bacımı. Bu da var. Ama yok. Ama ne oluyor oğlum? Sen kimsin? Ay tövbe tövbe, ben korktum bir dakika, bilmiyorum orayı. Dur göstereceğim, dur vazgeçtim. Aha, burada var. Burada var en üstte. Görüyor musunuz bilmiyorum ama. Az önce dediğimi tekrarladım şu an ama. Şurada en üstte. En üstte. En üstte. En üstte. En üstte 5. Anladınız artık. Hadi bacımı ver bana. Ya kankamı istiyorum ben ya. Pislik. Küstüm sana. Ya. Ya bu elma beni yiyor ama. Benim onu yemem lazım. <laughs> Elmaları insanlar yer diye biliyorum. İnsanlar elmaları... Ay. Ne? İnsanlar elmaları yer. Elmalar insanları değil. Değil mi? Yani ben öyle biliyorum. Ama bu elma bizi yiyor. Ve ben bacım olmadığı için kılımı bile kıpırdatmıyorum. Az önce birazcık kıpırdatmış bulunmaktayım ama olsun, daha kıpırdatmayacağım. Üf, vallahi sinirim bozuldu ha. Bana ne demek bacımı vermezsiniz siz ya? Ben hareketsiz böyle manyak gibi durarım. Hadi bacımı istiyorum artık. Ya yine mi? Bu elmaya da taktım. 1500 kere çıktı zaten ben video kaydı almadan önce. Ya yeter ama ya.
Ya yeter! Bacımı istiyorum. Pis elma. Pis elma, sen niye beni yiyorsun? Benim seni yemem lazım mal. Elmayla rolleri değiştik birazcık. Arkadaşlar. Ya of ya. Ya ben kankamı istiyorum. Ben bacımı istiyorum. Niye bana böyle yapıyorsun? Elma ne yapıyorsun? Mal mısın? Malmış. Evet. Mal. O birazcık mal. Birazcık daha çok mal. Oyun bana bacımı ver artık. Bacımı istiyorum valla, bak oyundan hiç çıkmam. Seni döverim. <laughs> Bok geldi yine, bok. Boklu bok. Pis bok. Pis bok. Senin yüzünden bacımı ve ananı. Pislik bok. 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 Defol. Pis bok. Bok. Bok gitsene. Lan bok dur. Bok musun nesin artık? <laughs> Ya imdat! Sağ ol kardeşim. Ya ama ben bacımı istiyorum. Allah bekle. Ne gülüyorsun oğlum? Çok komiksin aynen, en komik sensin. Tamam. Ya imdat! Tamam, en komik sensin, tamam. Ya imdat artık, şu tur bitsin. Bacımı istiyor. Ben korkudan atladım biraz ama. O ismim yok benim. <laughs> O benim bu arada. İsmim yok benim. İsimli benim. Evet. Burada hiç öyle yok. Ya yine mi bu bok? Ben bu boku istemiyorum artık ya. Ben bu boktan nefret ediyorum. Bok. Seni döverim. Senin yüzünden kankam gelmiyor. Senin yüzünden benim canım kankam gelmiyor. Senin yüzünden hepsi bok. Pislik bok. Ben bacımı istiyorum. Ben kankamı istiyorum. Canım kankamı istiyorum. Ben canım kankamı istiyorum. Sen ama kankamın gelmesine engel oluyorsun. Pislik herif. Ben senin evinin içine girelim. Pislik. Birazcık evleri kurcalamak istedim. Ama yapamıyorum. Pisliğin şeysi bile çıktı benim kankam için. Ben artık kankamı istiyorum. Ya Robux'um falan olsaydı keşke de ben seçseydim. Kankamı istiyorum ben çünkü yani. Ya yeter!
Yeter. Artık kılımı bile kıpırdatmıyorum. Yeter ama ya. Küstüm, oynamıyorum. Vallahi oynamıyorum. Bak bu bana bip bip yapıp duruyor, yeter. Artık bir kere de kankamı istiyorum. Bir kerecik. Sadece bir kere ya. Bir kerecik bacımı istiyorum sadece. Vallahi ağlayacağım şimdi. 15 dakikadır bacımı arıyorum. Ama ben bir de video kaydı almadan önce de arıyordum bacımı. Pislik herif. Herif oyun. Oyun seni gebertirim oyun. Oyun nasıl geberteceğimi de bilmiyorum ki. Bacımı istiyorum ben ya. Bacımı, bacımı. Bak bacımı ver bana. Ekran senin üstünde tepinirim. İskelet senin de ağzına sıçarım. Artık yani yeter, bacımı verin bana ya. Ya yeter. Yeter be. Yeter, bacımı istiyorum. Bacımı istiyorum. Bacımı, bacımı. Selma. Defol. Vallahi bir tane küfür ederdim. Defol demek yerine. Defol git demek yerine başka bir şey derdim. Ondan sonra git derdim. Ama demeyeceğim. Çünkü bacımı vermiyorlar bana. Bacımı istiyorum ben ya. Bacımı istiyorum. Bacımı verin bana. Bacımı istiyorum oğlum. Elma sana hayırdır? Allah'ım artık bacım gelsin ya. Bacımı istiyorum. Ya gelmeyecek. Yeter ya. Ya yeter ama ya. Vallahi oynamıyorum. Her seferinde böyle diyorum ama hep oynuyorum. Bu sefer cidden oynamayacağım. Böyle boş boş bakacağım. Çünkü bacımı istiyorum. Bana bacımı vermiyorlar. Vallahi sinir krizi geçireceğim ha. Sinir krizi geçireceğim. Neden benim bacım hiç çıkmıyor acaba? Onu siz oraya katiller kısmına süs olsun diye mi koydunuz? He? Kankamı istiyorum ben. Pislik herif. He, kılımı bile kıpırdatmadım ben. Kankamı istiyorum. Kankamı istiyorum. Kankamı istiyorum. Ya bok, seni istemiyorum. Üf, İstemiyorum ben sizin. Hiçbirini istemiyorum. Vallahi ya. Ya ben kankamı istiyorum. Bok. Bok, seni istemiyorum. Pis bok.
Ya nasıl gülüyor manyak herif ya, ben kankamı. Ya ben bacımı istiyorum, bana bacımı ver. Bak. Bacımı vermezsen pislik oyun. Bacımı vermezsen seni gebert. Ya oyun. Ben kılımı bile kıpırdatmadım. Al. Vallahi çıldıracağım artık. Ya lütfen artık bacımı verir misiniz bana ya? İyi ben öleceğim. Artık. Gelin öldürün beni. Gelin öldürün beni. Hadi lan. Hadi öldürsenize. Ne bağırıyorsun oğlum, mal mısın? Ya bacımı istiyorum. Ya bu kız niye benden kaçıyor? Mal mısın kız? Mal galiba biraz. Ya hani katil nerede? Kim öldürecek beni? Ya buradayım. Lan gel öldür Allah'ın belası. Öldür öldür. Öldür lan. Öldürsene oğlum. Mal mısın? Adam ol böyle. Ya vallahi çıldıracağım ben 20 dakikadır, 20 dakikadan fazla süredir neredeyse, hatta bir saattir bekliyorum. Ya bak. Ha, şu kız en üstteki 5. Şu oraya süs olsun diye mi konuldu? Hı? Siz bu kızı buraya süs olsun diye mi koydunuz? Pislik herifler sizi. 31 ölümüm var. 31 evet. Lan daha yeni geldim lan. Pislik herif. Siz bu kızı cidden ya. Süs olsun diye mi koydunuz oraya? Bacımı istiyorum artık. Siz benim bacımı oraya herhalde süs olsun diye koydunuz. Ya sizin ben Allah belanızı.